Yo estábamos cerca de hacer la tercera y perder de esta manera es muy duro.
Öncelikle rakibimiz Hatayspor'u tebrik ederek sözlerime başlamak istiyorum. Bizim adımıza tabii ki çok büyük bir hayal kırıklığı yaratan bir maç oldu. Son on beş yirmi dakikalık bölüm özellikle bizim adımıza hayal kırıklığı yaratan önemli bir bölüm oldu bizim adımıza. Maçın geneline bakacak olursak eğer ilk, ilk yetmiş dakika boyunca oyunun kontrolünü elimizde tuttuk. Bu süre zarfında da zaten iki sıfır öne de geçtik. Galip gelmeye de çok yakındık. Aslında sonrasında iyi savunma yapıp kontra ataklarla bulduğumuz fırsatları değerlendirebilecekken maalesef iyi savunma yapamadık. Dolayısıyla hücumda da etkinlik gösteremeyince rakibimiz üç iki öne geçti ve rakip maçta bu şekilde sonlandı. Bizim adımıza sert bir darbe aslında bu maç. Çünkü arka arkaya aldığımız galibiyetler, iyi galibiyetler, iyi oyunlar sonrasında bizim adımıza çok sert bir darbe oldu. Çünkü gayet iyi oynayıp buralara gelmiştik. Gayet iyi sonuçlar alarak buraya gelmiştik. Bizim adımıza sert ve önemli bir darbe oldu bu maç.
A ganar el partido.
Maçı kazanmayı hedeflemiştik.
Siempre son los mismos objetivos. objetivos.
Hedeflerimiz hep aynı. Bu değişikliklerle maçları kazanmak.
Si cambio, ¿por qué he cambiado? Si no cambio, ¿por qué no he cambiado? Si después de general, después de la batalla es muy fácil de ser. Uh, pero he hecho uh, cambios lógicos. Onuachu muy cansado, muy cansado. Uh, Abdus muy cansado, se ha desgastado muchísimo y lo lógico era poner dos jugadores más frescos.
Yaptığınız zaman neden değişiklik yaptığınız, değişiklik yapmadığınızda neden değişiklik yapmadığınız sorgulanıyor. Tabii ki hedef, demin de bahsettiğim gibi hedef maçı kazandıracak mantıklı değişiklikler yapmak. Bizim mesela bugün değişiklikleri şöyle ifade edebilirim size. Onuachu örneğin çok efor sarf etmişti, yorgundu gayet normal olarak. Aynı şekilde Abdülkadir Ömür yine çok efor sarf etmişti. Yine normal olarak tabii ki artık tükenme seviyesine gelmişti. Dolayısıyla hedefimiz onları değiştirerek daha taze oyuncular oyuna katarak maçı kazanabilmekti.
Hemos hecho los mismos cambios que contra Beşiktaş. Contra Beşiktaş ha salido bien, hoy ha salido mal. Ahora, tan recién del, después del partido, sin ver el vídeo, sin poder analizar el partido y sin ver dónde hemos cometido errores, es muy difícil decirle al señor uh, si algo he podido hacer mejor o peor.
Aslında şöyle de ifade edebilirim size. Beşiktaş maçı ile baktığınızda aynı değişiklikleri yaptık. Ama Beşiktaş maçında işler iyi gitti. Bu, bu maçta da maalesef işler istediğimiz gibi gitmedi. Henüz videodan bakmadan, yani tekrar maçı izlemeden, analiz etmeden size bunu anlatabilmek, bunu gösterebilmek, belki bunu kanıtlarıyla sunabilmek kolay değil tabii ki. Ama bahsettiğim gibi hedef her zaman maç kazandıracak mantıklı değişiklikleri yapmak. Beşiktaş maçında işler iyi gitmişti, bugün gitmedi maalesef.
Savaş sonrasında general olmak kolay aslında. Bir işler bittikten sonra konuşabilmek daha kolay. Çünkü bir şey söylerken bir argümana dayalı olması lazım. Örneğin bunları ifade ederken hangi argüman, hangi kanıt ya da hangi düşünceyle bunları söylediklerini ifade edilmesi lazım. Örneğin şöyle bakabilirsiniz. Hangi maçımızda, hangi maçımızda bizim takımımız son dakikalarda sıkıntı yaşadı, daha oyundan düştü. Örneğin belki bir tek Antalya maçını sayabilirsiniz. Diğer maçların hiçbirinde bunu yaşamadık. Örneğin en son maçımız yine Beşiktaş maçında bu takımımız hiçbir şekilde bu sıkıntıları yaşamadı. Son on beş yirmi dakikada sizin bahsettiğiniz yorumlara argüman oluşturabilecek, kanıt oluşturabilecek herhangi bir sıkıntı yaşamadı. Dolayısıyla bunu ifade ederken bunu bir argümana dayandırmak, bunu bir kanıta dayandırmak gerekir. Ama hep söylediğim gibi aslında savaşın sonrasında, işler bittikten sonra general olmak, yorum yapabilmek çok kolay. Üç tane kaleyi bulan şutları vardı ve üç gol buldular bunlar.
Pero siempre los ganadores escriben la historia.
Ama hep tarihi her zaman kazananlar yazar, böyledir. Hatayspor tabii ki iyi bir takım. Zaten bunu da bahsetmiştik ama bugün rakibimiz ilk yetmiş dakika özelinde bakacak olursanız eğer bu hücumda yaratabileceklerini, yani son belki yirmi dakika yarattıklarının hiçbirini ilk yetmiş dakikada bize gösteremediler. Bu da aslında bizim yaptığımız şeylerden bir tanesi. Gol şansı olarak bakacak olursanız eğer rakibimize aslında sıfır gol şansı verdik. Çünkü ilk yetmiş dakikada rakibimiz gol şansı bulamadı. Yediğimiz goller bizim zayıflıklarımız, belki bizim hatalarımızdan kaynaklanan goller ama onun dışında eğer son yirmi dakika maçı kontrol edebilseydik biraz daha bu sonuç tabii ki böyle olmayacaktı ve çok daha farklı bir sonuçla karşılaşacaktık. Bunun analizi yapacağız tabii ki. Analizi yaptıktan sonra oyuncularımızla bunun detaylı konuşmasını yapacağız. Her zaman analiz yapıyoruz. Kazansak da kaybetsek de her maçtan sonra hataları tekrarlamamak, yaptık, yaptığımız yanlış şeyleri tekrarlamamak, aynı golleri yememek ya da benzer hataları yapmamak adına oyuncularımızla her zaman bunu konuşuyoruz. Takımın sıkıntısı aslında bu. Benim gelişimden önceki dönemde de, daha önceki dönemlerde de belki gol yeme sıkıntısı vardı. Bu da benim kesinlikle hoşuma gitmeyen bir durum. Zaten bizim de üzerine çalıştığımız şey defansif stabilite. Biz de bunu sağlamaya çalışıyoruz. Eğer bunu sağlayabilseydik belki de o son adımları atabilseydik, belki o son azmi gösterebilseydik, o son fedakarlığı yapabilseydik belki bugün sonuç tabii ki farklı olabilirdi. Örneğin Beşiktaş maçına baktığınızda belki de harika bir maç çıkardık. Tamamıyla neredeyse harika bir maç geçti bizim adımıza. Bugün yetmiş dakikalık bölümü değerlendirecek olursak eğer iyiydik, kötü değildik. iki sıfırda öne de geçtik aslında. Daha da iyi oynayabilirdik belki. Ama dediğim gibi Trabzonspor gibi bir takımda bunun olmaması gerekir. O son on beş yirmi dakikalık bölümün yaşanmaması gerekir. Biz de onu oyuncularımızla bu konuyu oturup kesinlikle tabii ki tartışacağız ve aynı hataları yapmamak adına konuşacağız.